Benim ellerimde sertleşme var. Karpal tünel ağrılarım var. Avuçlarımı kullanamıyorum diyorsun. Bunun için yapacak bir el hareketi var mı? Bu ağrıları dindirecek, ellerimi esnetecek bir el masajı var mı? Var aziz dostum, var. Bunu yapmak için bu masajı uygulayın. Avucunuzun orta bölümüne saat yönünde bu şekilde baskı yaparak masaj yapın. Günde iki dakika bir elinize, iki dakikada bir elinize. Saat yönünde döndürerek avucun ortasına bu şekilde masaj yapın. Bunu yaparken zihninizden de ellerimin esme, esnemesini, avuçlarımın daki ağrının tamamıyla gitmesini seçiyorum. Ben sağlıklı ellere sahip olmayı seçiyorum deyin. Bunu düzenli uygulayın. Ondan sonra da bana hayır dua okuyun benim aziz dostlarım.